Ding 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 ding. Bu videolar yakıyor. Şimdi bu, şimdi bunu adam baştan aşağı yapacak. Bakalım nasıl yapacak. Acaba şimdi ahşabın rengini öyle koyu bir ahşap mı yapacak yoksa direkt siyah metale falan mı çevirecek? No, it's not toy gun, it's real. İkinci el, korsandan çıkma. Hayır, iki x yapmayacağım. Video zaten kısa oğlum. elli dakikalık video değil ki. on beş dakika. Gereken ders verildi ne lan? U E F A'ya mail mi attın? Bir hediye hediye verirlerse bana da. Şş, hediye verirlerse bak kardeşim. Bana da. Ne diye attı anlatırız. Buna biz sıkıntılar yaşadık ha. Yayında anlatabileceğim şeyler değil ama orada problemler yaşadık. Yüpe ile konuşun siz. Yüpe hediye hediye gönderirlerse bak. Hediye hediye gönderirlerse ben ben de ortağım. Bak. Hakkımı helal etmem sana. Bakarız ne amcık. Anlatabileceğim bir şey değil. Gerçekten anlatabileceğim bir şey değil. UEFA ile kafa kafaya geldik. Öyle diyeyim siz anlayın. UEFA ile şu an kafa kafayayız. Bir hareketimize bakar. Her şey kanıtlı. Abi V S mi attınız kardeş? Kafa kafaya geldik. İnternetleri bir dövmek zorunda kaldım diyeyim. Öyle bir şey değil de yayında anlatamam. Şu an hareket edecek bölgeleri yağ mı koyuyor? Çıkması gereken parçaları yağlıyor herhalde. Benim anladığım o. V D kırk değil mi? V D kırk pas sökücü döktü.
Bunu nasıl temizleyeceksin oğlum ya? Temizlemiş ki video yapmış ama yani. İşte bak mesela benim Airsoft'ta da buradan pil giriyor. Airsoft pil yeri burası. Aynı böyle vidaları var benimkinde. bir yirmi beş yaparsam var ya mükemmel olacak gibi. Bak ananı avradını bak. Nasıl oldu bak. Efsane oldu. iki x'te hiçbir şey anlamayız. Tamam. Silahın mekanizmayı da gördü. Yayı mayı. Bu arada işte biz bu e, şeylerin falan tuzaklamasını falan Murat abiler bize göstermişti. Bu işte askerlerimiz falan dağda şey buldukları zaman A K kırk yedi kırk yedi falan bunların uzmanları gelip silahı kontrol ediyormuş hatta. Öyle şarjörlere tuzaklamalar, ondan sonra namlu kısımlarına tuzaklamalar. Mesela bir mermiyi düz bir mermiyi ters koyuyorlarmış. İşte sıktığın an patlıyormuş, sana geliyormuş falan. Çok değişik olaylar var. Şarjörü falan tuzaklıyorlarmış. Yani öyle teröristlerden falan ele geçirilen silahlar hiçbir şekilde hemen öyle alayım sıkayım mıkayım yapılmazmış. Onlara özel e, bakılırmış. Bunları tuzaklayıp bırakıyorlarmış bilerek bazen. Orospu çocukları. Murat eyvallah, teşekkürler. Onlara onlara timeout atmayın şu an. Şey yaptılar. Orada hepimiz içimizi kustuk. Bundan sonra küfür edenlere şey yaparsınız. Şu an herkes içini kustu. Herkesin hakkıdır. Ben de içimi kustum. Abi ben kusamadım. Kusayım biz de. Tamam abartmayın oğlum. Geçti artık.
Caps'le yazıyor bir de orospu çocukları. Tamam arkadaşlar. Videoya odaklanalım. Daha durdurmak istemiyorum videoyu. Full videodayım, tamam mı? Şuradan itibaren devam etmiyorum. Buradan devam ediyoruz. Daha durdurmuyorum videoyu. Full odak video. Tamam mı? Go. Devam ke. Ha, bu da o şeyi. Süngü mü diyorlardı lan ona? O değil mi? Bu temizlenmez. İzle bak nasıl temizleyecek. Nasıl kırılmıyor? Ama benim bildiğim A K kırk yedi çok dayanıklı bir silah. Suya girse mekanizmasına bile sıkıntı gelmiyormuş. Duyumlarım yani. Ne kadar doğrudur bilemem. Şu an onu özel bir sıvıda bırakacak herhalde. Üzerindeki tüm kisi pası, kiri pası falan her şeyi sökecek değil mi? Kisi. Özel sıvıyı döktü bak şimdi. Bak şimdi bak, iyi izle, iyi izle. İyi izle bak, buradan nasıl çıkacaklar. Bak. O ne lan? Sodyum nitrat o ya. Araba yıkamacıdaki köpük o. Mavi köpük. Kullanılır duruma gelir mi? Gelecek işte. Ee, tertemiz ediyor la. Buna şimdi bir tazikli su koyar. Oğlum sizi rahatsız etmiyor mu? Herkes oy mis yazıyor amına koyayım. Oo.
Oy, geçiş efektini gördün mü? PowerPoint efekti aynen. Oğlum bunu söküyorsun, sökmesi takması çok zor değil mi la? Hiçbir şekilde takamam ben bunu bak. Direkt bozdum yani, net bir şeyi kaybederim yani. Şimdi o içini de temizleyecek değil mi? Ee, Bak bak bak, mis gibi oluyor la. Oo. Değil mi, o dişçinin ağzına soktuğu şeye benziyor. Baksana nasıl temizliyor la. Hadi tak bakalım. <laughs> Hadi. Ne bu, kaya tuzu mu? Ne amanın pilav. Kaynatıyor mu la? Oy. Vallahi süt gibi duruyor la.
Biraz daha büyük bir kap olaymış. Ee, bak mis gibi oldu ha. Razinax teşekkürler. beş K'ya bir yudum alır mısın ondan? Kim alır lan? Ölürsünüz la. Ha, nasıl pürüzsüz oldu lan? Herhalde bu ince işlemdeki üzerindeki tozu, pisi, kiri her şeyi alıyor. Minik toz partikülleri falan bırakmıyor herhalde bu işlemle. Gıcır gıcır yapıyor. Sinek geçti bak videoda, duydunuz mu? Güzel oldu la. Partikül. Toz partikülleri. Onu da sarmış aynı o şekilde. Biri oradan geçiriyor şimdi. İçeriye sokacak değil mi? O Titanic'teki şeylerden bunlar ha. Demiri. Öyle la. Perçin. Amına koydu onu, dağıttı la. <laughs> Ahşap yapsaydım be abi be. Ahşabı boyayacaksın değil mi? Boyayacak daha ya, iki dakikası var.
Şarjör rayı. Hadi boyama vakti. Haydi bakalım. Boya vakti. Boya vakti. Boya vakti. Boya vakti. Ananı yıkayım. Sıkacağım mı la? Abi daha niye yakında sıkıyorsun? Uzağa sık la. Ama boya boyayıp koyaydın keşke ya.